Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere hızlıca Hollanda Schengen vizesi için hangi evraklar gereklidir onu anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle kanalımıza abone olarak ve beğenerek bizlere destek verebilirsiniz. Şimdi Hollanda Konsolosluğu'nun web sayfasına indirdiğim gerekli evraklar listesi var arkadaşlar. Bu İngilizce. Şimdi sizlere bunu Türkçe'ye çevirerek sırayla yazacağız. Hangi evraklar gerekliymiş, neler yapılması gerekiyor hızlıca anlatacağım. Başka bir videoda da başvuru formlarının doldurulmasını yapabilirim. Şimdi en başta hangi evraklar gerekli onları bir yazarak gidelim. Boş bir Excel açıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir evraklarım diye başlık atalım. 1. Bir başvuru formu lazım arkadaşlar. Başvuru formu konsolosluğun sayfasından kendi elinize doldurduğunuz, ne amaçla gittiğiniz veya ne zaman gideceğiniz ve kendi beyanlarınızın oluşturduğunuz bir tane başvuru formu. <clears throat> Bunu beraber doldururuz bir sonraki videomuzda. 2'ye geldim. Pasaportun aslı en az 3 ay geçerli olacak. En az 3 ay geçerli olacak. Ve son 2 sayfası dolu olmuş olacak. Boş olmuş olacak pardon. En az 2 sayfası boş. 3. Daha önceden başka pasaportunuz varsa onu beyan edebilirsiniz. Başka bir ülkeye gitmişseniz eğer bunu gösterebilirsiniz. Avantajlıdır. Pasaportunuzun dolu sayfalarının fotokopisi olacak. Dolu sayfalarının arkadaşlar. Biyometrik fotoğraf. Biyometrik fotoğraf. 6. Uçak bileti. 7. Konaklama rezervasyonu. 8. Kimlik fotokopisi. 9. Eğer bir iş yeriniz varsa iş yeri tescil evranız. 10. İş yeriniz varsa imza sirkünüz. 11. İş yeriniz varsa vergi levhanız. 12. Faaliyet belgeniz iş yeriniz için.
13 vergi beyannameniz, iş yeriniz varsa eğer. 14 <clears throat> eğer bir çalışansanız arkadaşlar, çalışanlar için izin kağıdı ve iş yerinden alacağınız evrak, İzin kağıdı ve iş yerinden mektup diyelim. 15 <coughs> bu arkadaşlar mektupla ilgili detay yazacağım buraya. Şuraya şöyle sarı boşluk bırakıyorum. 15 arkadaşlar öğrenciler için öğrenci belgesi. Çiftçiyseniz eğer çiftçiler için ziraat odasından kayıt evrağı. Aynı şekilde mesela arkadaşlar bir mühendisseniz ya da avukatsanız oda kayıt belgelerinizi buraya ekleyebilirsiniz. 17 oda kayıt belgeleri. İkametgah, pardon, 18 ikametgah, 19 nüfus kayıt örneği, 20 adli sicil kaydı, 21 banka hesap dökümü. Son 3 ay isteniyor arkadaşlar. Ben 6 ay vermiştim. 6 ay verdiğinizde de sıkıntı olmuyor. Maaş bordrosu bu çalışanlar için arkadaşlar. 23 SGK 4A hizmet dökümü. Bu da son 3 ay olacak. 24 emekliler için emeklilik cüzdanı. 25 seyahat sigortası 30.000 euroyu baz alan seyahat sigortası. 26'da 80 euro nakit. 80 euro nakit size arkadaşlar. VFS Global'e gittiğinizde elden teslim ediyorsunuz. Ayrıca 27 diyelim. VFS Global'in kendi ücreti var. Bu da en son 20 euro gibi bir şeydi. Şu an belki artmıştır. Ülkeden ülkeye de değişiyor sanırım. Şimdi izin kağıdını içeren mektup nasıl bir şey olacak arkadaşlar? Mektupta konsolosluğun ismi olacak. Şuraya yazalım.
Hangi konsolosluğa verecekseniz onun ismi olacak. Akabinde kiminse, yani kim seyahat edecekse onun ismi. Çok hatalı yazarak gidiyorum, kusura bakmayın. Edecek kişinin ismi. Seyahat edecek kişinin pasaport numarası. Pasaport numarası. İşe başlayacağı tarih, yani seyahatten döneceği tarih. İznin süreli mi olduğu, ücretli mi olduğu, iznin ücretli mi, ücretsiz mi olduğu, işverenin, artık bu mektubu yazan kurumun da olabilir, işverenin amirin de olabilir, iletişim bilgileri, mektubu imzalayan kişinin de bilgileri ve imzası. Mektubu imzalayan kişinin adres bilgileri diyelim. Şurası arkadaşlar iş yerinden alacağınız mektubun içeriğinde olması gereken şeyler. Genel olarak gerekli evraklar bunlar. Bunun dışında arkadaşlar bir de VFS'nin başvuru evrağını, yani size randevu oluşturduğunda bir başvuru evrağı veriyorlar. Onu da yanınıza götürseniz iyi olur. Saatinin yazdığı bir evrak. Evet arkadaşlar, evraklar bunlar. İsterseniz bunu açıklama kısmına yazarım. Oradan da alabilirsiniz. Herkes için de faydalı olur. Bu PDF'in linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Yani konsolosluğun kendi evrakları bunlar. Neler istiyormuş kendinize çevirerek bakabilirsiniz. Zaten Schengen vizesinde hemen hemen bütün ülkeler aynı evrakları istiyorlar. Oradan da başka ülkelerde hemen hemen baz alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenerek de abone olarak da destek olabilirsiniz arkadaşlar.